Helene Hansel. Bu kadın tam yüz on yedi kez büyük ikramiye kazandı. Yarışmaların kraliçesi olarak biliniyordu. Çünkü yedi kez Paris gezisi, birçok ev ve araba, ayrıca yüzden fazla kez piyango kazandı. Helen'a bunu nasıl yaptığını sorduklarında ise Jose Silva'nın zihin kontrol metodundan bahsetti. Zihnin sınırlarını zorlayan bir dahinin ilham verici dünyasına hoş geldiniz. Jose Silva'nın zihin kontrol metodu, zihninizin gücünün sınırsız potansiyeline ulaşma kapısını sizler için aralıyor. Eğlenceli, etkili ve çığır açıcı bu yolculukta kendi iç dünyanızın derinliklerine inerek hayatınızı dönüştürme gücüne şahit olmaya hazır mısınız? Rüya görürken ne kadar özgürüzdür. Zaman ve mekan kısıtlamalarından, mantık kurallarından, vicdan baskılarından bir kez kurtulduk mu kendi yaratılışımızın tanrıları oluveririz. İşte Freud'un rüyalarımıza hak ettikleri önemi vermesinin nedeni de budur. Yarattıklarımız tamamen bize aittir. Freud, bir insanın rüyalarını anladınız mı, kendisini de anlarsınız derdi. Zihin kontrolünde rüyaları biz de ciddiye alıyoruz. Ancak zihnimizi farklı yollarla kullanmayı öğrendiğimiz için rüyaları da farklı bir açıdan değerlendiriyoruz. Freud kendiliğinden görülen rüyalarla ilgileniyordu ama zihin kontrolü böyle bir şey değil. Biz belirli sorunların çözümü için isteyerek rüya yaratmakla ilgileniyoruz. Konuyu başından beri biz programladığımız için rüyalarımızı ve tabii ki onun muhteşem sonuçlarını da yorumlamalarımız farklı oluyor. Bu rüya deneyimlerimizin doğallığını her ne kadar kısıtlıyor gibi görünse de karşılığında kazandığımız özgürlük daha büyük bir kontrol sahibi olmamızı da getiriyor. Önceden programladığımız bir rüyayı yorumlarken ruhumuzun patolojisini de derinlemesine kavramakla kalmıyor, aynı zamanda günlük sorunlarımıza çözümler de bulabiliyoruz. Eğitimlerimizde öğrettiğimiz rüya kontrol tekniği, zihnin meditatif seviyesinde uygulanan üç adımdan oluşmaktadır. Birinci adım, rüyalarımızı hatırlamayı öğrenmektir. Çoğu insan ben hiç rüya görmüyorum der ama bu doğru değildir. Hatırlamıyor olsak da hepimiz rüya görürüz. Rüyaları ortadan kaldıracak olsaydık birkaç güne kadar zihinsel ve duygusal sorunlar baş göstermeye başlardı. bin dokuz yüz kırk dokuzda problem çözümünde rüyalardan yararlanmanın yollarını araştırmaya giriştiğimde aslında neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ben de sizler gibi kulaktan dolma olaylar duyuyordum. Sezar'ın suikaste kurban gitmeden önceki gece rüyasında bundan nasıl haberdar edildiğini hepiniz okumuşsunuzdur. Aynı şekilde Abraham Lincoln için de aynı olayın yaşandığı iddia edilir. Şayet bu rüya gibi birçok örnek olay sadece tesadüften ibaretse bu durum benim çalışmalarımın boşa gittiğinin bir göstergesiydi.
Çalışmalarım sırasında bir noktada aslında zamanımı boşa harcadığım fikrine çok fazla kapılmaya başladım. Çok uzun saatler bu rüyalar üzerine kafa yorduğum ve çalıştığım için gerçek işim olan elektronik işlerimi aksatıyor ve bu nedenle parasızlıkta çekiyordum. Artık kendimce bir karar aldığım o gece kitaplarımı bir kenara attım ve artık kendi işime odaklanacağım, cihazları tamir edip para kazanacağım diye yatağıma gittim. İki saat sonra birden aniden uyandım. Saati kontrol ettiğimde sanırım sıfır üç civarıydı. Bir rüya gördüğümü hatırladım ama her zamanki gördüğüm rüyalara benzemiyordu. Gördüğüm yalnızca ışıktı. Rüyamın içerisinde parlak ve altın sarısı bir öğlen güneşi vardı. Gözlerimi açtığımda ise odam karanlıktı. Gözlerimi yeniden kapadım, yine aynı şekilde aydınlık oldu. Bunu birkaç kez tekrarladım ve gözlerim açıkken odam karanlık, kapadığımda ise aydınlık olmaya devam etti. Üçüncü ya da dördüncü seferinde gözlerimi tekrar kapadığımda üç adet sayı gördüm. üç, dört ve üç sayıları. Daha sonra bir sayı dizisi daha gördüm. üç, yedi ve üç sayılarından oluşan. Emin olmak için bunu birkaç kez tekrarladım ve sayı dizilerinin değişmediğini gördüm. Beni bu sayı dizilerinden çok gittikçe sönmeye başlayan ışık endişelendiriyordu. Hayatımız da böyle bir ışığın parlaması ve sönmesi gibi sona mı eriyor diye düşünmeye başladım. Nefes alışverişimi, yataktaki pozisyonumu, hatta zihin seviyemi bile değiştirdim ama hiçbiri işe yaramıyordu. Bu şekilde beş dakika kadar devam ettikten sonra ışık tamamen söndü. Bu sayı dizilerinin bir anlamı olmalı diyerek sabaha kadar uyumadım ve bildiğim tüm telefon numaralarını, adresleri ve plakaları bu sayı dizisine karşılık gelebilecek şeyleri bulma umuduyla kontrol ettim ama nafile, hiçbir şey bulamadım. Aradan birkaç gün geçtikten sonra arkadaşlarımla kahve içmek üzere şehrin diğer yakasına gittiğim esnada bir büfede satılan piyango biletleri gözüme takıldı. Gözlerime inanamadım ama rakamlar rüyamda gördüğümle aynıydı. Biletlerin yanına gittim ve dükkan sahibine sorduğumda öğrendim ki şehrin bu yakasındaki tüm piyango biletleri üç, dört ve üç rakamlarıyla başlıyormuş. Yani rüyamda gördüğüm rakamlarla. Daha sonra dükkan sahibinin söylediğine göre üç, yedi ve üç ile başlayan biletler ise şehrin diğer yakasında satılıyormuş. O gün bir bilet aldım ve daha sonra normal yaşantıma devam ettim. üç hafta sonra öğrendim ki aldığım bilete tam otuz bin dolar isabet etmiş. Paraya çok ihtiyacımın olduğu bir dönemde bu para bana çok iyi geldi. Fakat benim için bu paradan daha önemli olan bir şey vardı ki o da çalışmalarımın boşa gitmediğiydi. Artık elimde çalışmalarımın boşa gitmediğini gösteren bir delil vardı. Bir şekilde yüksek zekayla bağlantı kurmuştum.
Bütün bunların tesadüf olduğunu düşünenleriniz varsa size şunu söyleyebilirim. Bu olay sonrası farklı geliştirdiğim teknikleri kullanan A B D'de zihin kontrolünün eğitiminden mezun olan dört kişi piyangodan büyük ikramiye kazandı. İki kişi beş yüz bin dolar, diğer iki kişi ise iki yüz elli bin dolar. Binlerce insan çaresizlik içerisindeyken, tehlike altındayken veya hayatlarının dönüm noktasında olduklarında rüyaları aracılığıyla paranormal bir şekilde bilgi alırlar. Bunun gibi pek çok rüya ve yorumu kutsal kitaplarda da mevcuttur. Evet, deneyimlerim bana yüksek zekayla bağlantı kurmanın yolları olduğunu gösterdi. Bunlardan en önemlisi oldukça pratik ve kolay bir teknik olan rüya kontrolü yöntemidir. Rüyalarınızı hatırlamak için benim gibi parlak ışıklara bel bağlamak zorunda değilsiniz. Onları hatırlamak için güvenebileceğiniz tek şey seviyenizdeki programlamalarınızın totale olan etkisidir. Rüyalarınızı hatırlamak için uykuya dalmadan hemen önce uygulayabileceğiniz basit bir teknik öğreteceğim. Bu teknik bir çeşit meditasyondur. Uykuya dalmadan hemen önce bir rüyayı hatırlamak istiyorum. Ben bu gece gördüğüm rüyayı hatırlayacağım cümlelerini söyleyin. Uyumadan önce başucunuza bir kağıt ve kalem koyun ve gece ya da sabah uyandığınızda hatırladığınız şeyleri o deftere yazın. İlk başlarda bir şeyler hatırlamayabilirsiniz ama tekrar ettikçe rüyalarınızın her detayını hatırlamaya başladığınızda sizler de şaşıracaksınız. Rüyalarınız gittikçe daha net ve eksiksiz hale gelmeye başlayacak. Rüya kontrol tekniğimizin ikinci adımı, uykuya dalmadan önceki meditasyon sırasında bir bilgi ya da bir öneriyle çözülebilecek bir sorun üzerinde düşünmektir. Ancak bu sorunu gerçekten çözmeyi de istiyor olmanız gerekir. Yanlış sorular yanlış cevaplara yol açar. Bu nedenle kendinizi şu sözlerle programlayın. Zihnimdeki soru çözmemi sağlayacak bilgi içeren bir rüyayı görmek istiyorum. Böyle bir rüya göreceğim, onu hatırlayacağım ve onu anlamlandıracağım. Gece ya da sabah uyandığınızda artık bütün canlılığıyla hatırladığınız rüyanızın üzerinde düşünün ve onu anlamlandırmaya çalışın. Size zihin kontrol metodunun nasıl işe yaradığını güzel bir örnekle açıklayacağım. Bir adam rüyasında balta girmemiş ormanlardadır ve etrafı vahşi yerlilerle çevrilidir. Yerliler ellerindeki mızrakları bir kaldırıp bir indirerek adama doğru gelmektedir. Mızrakların ucunda birer delik vardır. Bu adam uykudan uyandığında geleneksel bir rüya tabiri yapmış olsaydı korkması gerekirdi. Ama bu kişi dikiş makinesinin mucidi Elias Howe'dur.
Ve bu rüyasını şu şekilde yorumladı. Uzun süredir üzerinde çalıştığı dikiş makinesinde iğneyi kaldırıp indirmeyi başarmış ama bir türlü dikiş diktirememişti. Bu rüyadaki mızrakların ucunda bir delik olduğunu gördüğünde anladı ki iğnenin ucuna bir delik açılması gerekiyordu. Yani şimdi rüyası sayesinde ne yapması gerektiğini ve bir sorunu nasıl çözmesi gerektiğini anladı. Daha sonra dikiş dikmeyi başardı ve günümüzde kullanılan dikiş makinelerinin mucidi oldu. Zihin kontrolü eğitimini almış arkadaşlarımızdan birisi bu teknik sayesinde hayatının kurtulduğunu bize anlatıyor. Peki bu nasıl olmuştu? Çıkmak üzere olduğu yedi günlük bir motosiklet yolculuğundan önce bu yolculukta onu bekleyen tehlikelerin olduğu bir rüya programlanmıştı. Çünkü daha önceki uzun gezilerinde hep bir terslik meydana gelmişti. Bu arkadaşımız rüyasında kendisini bir arkadaşının evinde görmüştür. Yemek masasında geçen rüyada herkes bir tabak dolusu çalı fasulyesi yerken onun tabağındaki fasulyeler çiğdir. Yani pişmemiş fasulyeler dalından koparılıp tabağa konmuş şekilde. Şimdi bu rüyayı yorumlamak istediğinizde nasıl düşünmelisiniz? Sizce bu rüyanın anlamı yolculuğu boyunca fasulye yememesi için bir uyarı mıdır? Hayır, bu konuda korkulacak bir şey yoktur. Çünkü fasulye yemeğini zaten sevmiyordur. Peki bu durum evinde olduğu arkadaşının onu daha fazla görmek istemediği anlamına gelebilir mi? Hayır, bu da değil, çünkü sağlam bir dostlukları olduğuna da emindir. Kaldı ki bunun motosiklet gezisiyle de bir ilgisi yoktur. Sonuçta bu arkadaşımız motosiklet yolculuğuna çıkmış ve şafak vakti New York sokaklarında motorunu sürmektedir. Harika bir gün, güzel bir yolculuk yaparken önünde seyreden bir kamyondan başka da araçta gözükmüyormuş. Kamyona yaklaştığında kasasında çalı fasulyelerinin çuvallarını görmüş ve rüyasını hatırlayarak hızla hızını düşürmüş. elli metre ilerler ilerlemez kamyonun kasasındaki çalı fasulyesi dolu çuvalların düşmeye başladığını ve yola saçıldığını görmüş. Eğer hızını düşürmemiş olsaydı o çuvallara çarparak ölümcül bir darbe alabilirdi. Şimdi anladınız mı rüyasının asıl anlamının ne olduğunu? Görmeye karar verdiğimiz rüyalarımızı yalnızca kendimiz yorumlayabiliriz. Öncesinde uygulanacak doğru bir programlanma sayesinde rüyanızı anlamanızı sağlayacak bir ön seziye de sahip olabileceksiniz. Sessiz bilinçaltımız bizimle bu ön seziler yoluyla iletişim kurar. Teknikleri uygulamaya devam ettikçe bu programlanmış ön sezilere olan güveniniz de artacaktır. Rüya kontrol tekniğini aksatmadan devam ederseniz zihninizin paha biçilmez kaynaklarından birisi ortaya çıkacaktır. Piyango kazanmayı beklemek pek makul bir istek olmayacaktır ama hayattan kazanacaklarınız piyangoların size vaat edebileceklerinden çok daha fazlasıdır.
Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.